Merhaba çocuklar. Bugün sıvıların basıncından bahsedeceğiz. Sıvı maddeler de katı maddeler gibi basınç uygulamaktadır. Katılarda basınç ağırlığa bağlıydı, cismin yüzey alanına bağlıydı. Sıvılarda basınç nelere bağlıdır derse ilk önce derinlikten bahsedeceğiz. Sıvı ortamda madde derine indikçe basıncı artacak diyeceğim. Sonraki sayfanıza bakalım. Evet, burada aynen derinlikten bahsediyor. Bakın birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü balığın derinliklerine baktığımda en derinde olan balık 4 numaralı balık olduğu için sıvının basıncı 4 numarada daha fazla olacak. Bana büyükten küçüğe sıralayın dediği için en aşağıdan başlayacağım. O zaman 4'ün basıncı büyüktür 3'ün basıncından, o da büyüktür 2'den, o da büyüktür 1'den şeklinde sıralama yapmanız gerekmekte. Bakalım. Sonraki sayfanıza geçtim. Şimdi burada tamamen su dolu bir pet şişe farklı noktalardan delinip kapağı açılıyor diyor. Deliklerden fışkıran suların yatayda alacakları mesafelerin nasıl olacağını yazınız diyor. Çocuklar neydi? Derin olanda basınç fazlaydı. Bu şekle baktığımda en derin olan M noktası. Dolayısıyla M noktası daha ileri gidecek yatay mesafede. Daha sonra L, daha sonra K diye sıralamam gerekiyor. Yani derinlik arttıkça bu tipteki sorularda yapacağım en derindekinin basıncı en fazla olduğu için yatayda alacağı mesafe en fazladır yorumu olacaktır. Bakalım. Evet, aynen dediğimiz gibi. Sonraki sayfanıza bakalım. Burada da sıvı basıncının bağlı olduğu diğer bir faktörün yoğunluk olduğundan bahsediyor. Evet, eğer benim yoğunluğum artarsa çocuklar sıvı basıncım da artar. Burada bana 3 tane özdeş beherglas vermiş ve birer litre ispirto, su ve civa koymuş. Yani hacimleri aynı demek istiyor. Hacimleri aynı ama kütlelerimiz farklı haliyle. Bu durumda da civanın yoğunluğunun daha büyük olduğu için sıvı basıncının daha fazla olduğu, daha sonra suyun yoğunluğu büyük olduğu için sıvı basıncının büyük olduğu, en sonda ispirtonun sıvı basıncı olduğu yorumuna varıyorum. Aslında şu an söyleyeceğim formülü lisede öğreneceksiniz ama aklında tutabilenler bu formülü de düşünebilir. Basıncı P ile gösteriyorduk. Sıvı basıncında P eşittir H çarpı D çarpı G'dir aslında çocuklar. Yani bakın burada bana nelere bağlı olduğunu formülde söylüyor. H yükseklik demek, D öz kütle, yoğunluk demektir. Yani sıvı basıncı yüksekliğe, öz kütleye, G ise benim için gravity, yer çekimi demektir. Demek ki yer çekimine de bağlı sıvı basıncı diyerek düşünebilirsiniz. Sonraki sayfanıza bakıyorum.
Evet, burada bana özdeş kaplara diyor eşit hacimde sıvılar konmuş ve grafiği görüyormuşum, basınç grafiğini. Grafiğe baktığımızda bakın 1 numaradaki basınç orta seviyede, 2 numaradaki basıncın en az, 3 numaradaki basıncın en fazla olduğunu okuyorum. Yandaki tabloya baktığımda ise bana yoğunluklarını yani öz kütlelerini vermiş. Ne demiştik? Öz kütlesi büyük olan sıvının uyguladığı sıvı basıncı da büyüktür demiştik. Tabloya baktığımda öz kütlesi en büyük olan sıvının su, sonra yağ, sonra ispirto olduğunu görüyorum. O zaman bu sıralamaya göre yerleştirmem gerekiyor. En fazla bu olduğu için bu su. Sonra yağ dedik. Bu yağ olmalı. Bu da ispirto olmalı. O zaman buna göre tabloyu açacak olursam bu sıralamayı aynen görmeniz gerekiyor. Evet. Sonraki sayfanıza bakalım. Burada da bana demiş ki şekildeki kabın tabanındaki sıvı basıncı P'dir. Yani şu şekilin basıncının P olduğunu söylüyor. Buna göre diyor diğer kapları bulun. Ne demiştim? Formülü düşünecek olursanız formülsüz de yapabilirsiniz. Hiç önemli değil. Ezberlemek zorunda değilsiniz. Şu an bunu bilmek zorunda da değilsiniz. Ama kolay yol olsun isteyenler kullanabilir. Bakın yüksekliği H, öz kütlesini D vermiş. Yer çekimi aynı ortamda olduğu için hepsinin aynı zaten. Dolayısıyla bakın buna P demiş. O zaman ben şunu düşünecek olursam formülü yerleştireyim. Bu kaç P olacak bilmiyorum. Başına buraya kaç P olduğunu yazacağım. Yüksekliği H. Öz kütlesi 2D. Aynı ortam olduğu için yer çekimi ivmesi yine G. O zaman bakın bunu düzenleyecek olursam cebirsel ifadelerde katsayıyı başa alıyordunuz. 2 tane H, D, G derim. O zaman bakın bu bir tane H, D, G, P idi. Bu iki tane H, D, G olduğu için bu iki tane P olacak. Aynı şeyi düşünürsem bakın bununla bunu çarptığınızda 6 tane olduğunu göreceksiniz. Bununla bunu çarptığınızda 2 tane olduğunu göreceksiniz. Bununla bunu çarptığınızda 3 tane. Bununla bunu çarptığınızda ise 4 tane P'ye ulaştığınızı göreceksiniz. Hemen açalım. Evet, bu şekilde. Yine bu noktada takıldığınız bir şey olursa lütfen sormayı unutmayın. Sonraki sayfanıza geçiyorum. Burada iki farklı kabımız var. H kadar yüksekliğe kadar sularla doluymuş. Kapları ters çevirdiğimde diyor sıvı basınçları nasıl değişir? Şimdi ikinci kaptan başlıyorum öncelikle. İkinci kapta ben kabı ters çevirdiğimde de kap aynı bölmeden bölündüğü için H'a H mesafeleri de aynı olduğu için kapların şekilleri bakımından değişen hiçbir şey olmayacak. İkincide basınç sabit ama birinciye baktığımda bakın dar ortamdan geniş ortama geleceği için hemen onu çizmeye çalışayım şöyle.
Ters çevirdiğimde şu şekilde mi gibi olacak? Bakın yukarısı daha dardı, aşağısı daha geniş. O yüzden burada yükselme miktarı geniş olduğu için az olacak. Derinlik ve yüksekliğe bağlıydı. Yüksekliği azaldıysa basıncı da azalacak şeklinde düşüneceğim. Yani birincide basınç azalır, ikincide değişmez yorumunu yapacağım. Bakalım. Evet, ikinci kapta değişmez. Birinci kapta azalır. Sonraki sayfanıza bakıyorum. Evet, burada sıvıların basıncı iletmesinden bahsedeceğiz. İçi su dolu bir balona ben toplu iğneyle batırdığımda, üstüne küçük delikler açıp elimle bastırdığımda bütün deliklerden aynı hızla su fışkırdığını gözlemlerim. Çünkü biliyorsunuz ki çocuklar gazları biz sıkıştırabiliyorduk ama sıvıları sıkıştıramıyorduk. Dolayısıyla sıvılar üzerlerine uygulan basıncı her doğrultuda ve aynı büyüklükte iletiyor. Bunu unutmayın, çok önemli yorum sorularında. Sonraki sayfanıza bakalım. Burada iki kabım var. Birinci kapta yüksekliğim H'mış, su bulunuyormuş içinde. İkinci kaba aktardığımızda diyor basınç nasıl değişir? Şimdi bakın bölme sayılarını sayacağım böyle soru tiplerinde. Burada 1, 2, 3 bölme dolu. O zaman ben bunu buraya aktardığımda da 3 bölmem dolu olacak. 1, 2, 3 bölmeyi doldurduğumda yüksekliğim ikinci şekilde 2H mı oluyor? O zaman birincide yüksekliğim 1H iken basıncım P ise ikincide yüksekliğim 2H olduğunda basıncım 2P olur. Dolayısıyla ne diyeceğim? Basıncım 2 kat artar diyeceğim. Yine buradaki formülü düşünerek de yapanlar olursa yanlış yapmaz. Başlangıçta basıncımın yüksekliği 1H'tı. İkinci durumda 2H olduğu için 2 kat arttı diyebilirsiniz yine. Diğer değişkenler sabit olduğu için. Evet. Sonraki sayfanıza bakıyorum. Burada da ucu açık bir kaptan bahsediyor ve aynı noktaların evet basınçların aynı olduğunu söylüyor. Şunu demek istiyorum. Şimdi bakın şekle baktığımda şu yüksekliğim H'sa şu taraftaki yükseklik de H mı? Yani yüksekliklerin aynı olduğu noktaları seçersem ben buradaki basınçlar aynıdır. Yani buraya M noktası desem, şuraya N noktası desem K'nın, M'nin, N'nin ve L'nin basınçları aynı olacak. Yani birini yukarıdan seçsem ama ne olacak? Onun basıncı farklı olacak. Aynı yükseklikteki tüm noktaların basınç değerleri aynı diyeceğim. Ve burada bir sarı notta da bize diyor ki yer çekimi kuvvetinden bahsediyor. Evet, ben size formülü ne demiştim? Basınç eşittir sıvı basıncı yüksekliği öz kütlesi yani yoğunluğu çarpı yer çekimi ivmesidir. Burada sizin çözdüğünüz sorularda hep aynı ortamdan bahsettiği için yer çekimi ivmesini kullanmıyoruz ama yer çekimine de aslında bağlıdır. Sonraki sayfanıza geçtim.
Evet, burada bir etkinliğimiz var. Bir önceki sayfayla ilgili bir etkinlik. Farklı noktalar vermiş. Bakın bazı noktalarım da aynı. Sıvı basıncının en fazla olduğu noktayı soruyor. Basınç neydi? En derinde, en yüksekti. O zaman buradaki en derin noktam 1 olduğu için 1 de daha fazladır diyeceğim. Sıvı basıncının en az olduğu nokta, o zaman derinliğin en az olduğu nokta olması lazım. Derinlik en az 5'te, bakın en yukarıda burada çünkü. Sıvı basıncı eşit olan noktaları soruyor. Yüksekliğin eşit olduğu noktalarda bakın buranın yüksekliği ile buranın yüksekliği aynı olduğu için 3 ve 2 demeliyim. Hemen açalım. Sonrakinde ise sıvı basıncı 3 noktasındakinden az, 5 noktasındakinden fazladır. Bunun için neye bakabilirim? Evet, bakın 4 tam ara noktada. Diyeceğim ki 4'teki sıvı basıncı 3'ten az, 5'tense fazladır diyeceğim. Sonraki sayfanıza bakalım. Evet, burada da özdeş musluk kabın bir bölmesini 1 saniyede dolduruyormuş. Buna göre başlangıçtan 5 saniye sonra oluşan sıvı basıncına ait bir grafik çizin diyor. O zaman diyeceğim ki çocuklar 1 saniyede bir bölme dolduruyorsa her bir H yüksekliği bir P olsun. 1 saniyede bir bölme doldurdu, basıncı 1P. İkinci saniyede basıncım 1P daha arttığı için 2P oldu. Üçüncüde 1P daha arttığı için 3P oldu. Dördüncüde 1P arttığı için 4P oldu basıncım. Beşincide 1P daha artacak bölme 5P olacak. Yani doğrusal bir grafik çıkacak demek istediğim. Hemen bakalım. Evet, bakın 1'deyken 1P, 2'deyken 2P, 3'teyken 3P ve en son 5'teyken 5P tamamı dolmuş olacak. Doğrusal bir grafik. Sonraki sayfanıza bakıyorum. Burada evet testlerimiz başlıyor. Bu testte yaklaşık 9 soru vardı diye hatırlıyorum. Bu 9 soruyu çözmek sizin göreviniz. Kitabı olmayanlar için sayfalara şöyle yavaşça gösteriyorum. Ekranı durdurup çözebilirsiniz soruları. Sonra cevapları benimle paylaşacaksınız. Gördüğünüz gibi az önce bahsettiğim soruların aynıları. Evet, soruların cevaplarını bekliyorum. Görüşmek üzere.